Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. İngilizce A bir konu anlatımına devam ediyoruz. Çok önemli bir konuyla ing ve to yapısı. Şimdi arkadaşlar, bazı cümlelerde biz iki fiil kullanıyoruz. Bu iki fiil kullandığımız, hem ana fiilimizi kullandığımız hem de ardından cümleyi tamamlayan, cümlede anlam bütünlüğünü sağlayan, duruma göre ifade ettiğimiz fiilleri iki türlü yapıyla inceliyoruz. Şimdi bazı fiiller kendilerinden sonra gelen fiillerde, eylemlerde, yani ikinci eylemde ing eki isterler. Ve çoğunlukla diğer fiillerde to yapısı isterler diğer fiile bağlanırken arkadaşlar. Şimdi cümle örnekleri üzerinden daha iyi anlayacağız. Öncelikle ing eki isteyen, kendisinden sonra gelen fiilde ing eki isteyen fiillere baktığımızda love, sevmek, like, hoşlanmak, enjoy, yine hoşlanmak, sevmek anlamında, don't mind, umrunda olmamak, fark etmemek anlamına geliyor. Don't like, sevmemek, hate, nefret etmek. Bu fiillerden sonra biz fiil kullandığımızda o fiilin sonuna ing eki getiriyoruz değerli arkadaşlar. Örnek cümlelere baktığımızda I love going to the gym diyoruz. Ben çok severim. Spor salonuna, gym'e gitmeyi çok seviyorum diyor arkadaşlar. I like reading. Bakın, okumayı severim diyor. Read okumak, ing eki almış. I like reading, okumaktan hoşlanırım, okumayı severim anlamına gelen bir cümle. I enjoy traveling, seyahat etmek. Bakın travel, seyahat etmek ne olmuş? Ing eki gelmiş. Tabii L iki defa yazılıyor böyle durumlarda. Travel ile beraber. Traveling, I enjoy traveling, seyahat etmekten hoşlanırım diyoruz. I don't mind cooking. Cooking, cook yemek pişirmek arkadaşlar. Cooking, bakın I don't mind. Benim için fark etmez. Yani yemek pişirme benim için sorun değil anlamına gelen bir anlam, bir cümle arkadaşlar. Dolayısıyla yine I don't mind ifadesinden sonra cooking'i getirdik. I don't like doing homework. Yine yukarıdaki gibi I don't like, sevmiyorum. Doing homework, ev ödevi yapmayı sevmiyorum anlamına gelen bir cümle. I hate getting up early. Nefret ederim. Getting up, get up erken kalkmak arkadaşlar. Early erken demek. Erken kalkmaktan nefret ederim diyor cümlede. Eğer biz bu fiiller geçmiş zamanda ifade ediliyorsa yine aynı şekilde arkadaşlar bu yapıyı kullanıyoruz. When I was a child, ben çocukken I hated going to school.
Okula gitmekten nefret ederdim diyor. Bakın hated yaptım hate'i. Yine ardından going ifadesi go gitmek fiili ing eki aldı. To alanlar çoğunlukla fiiller arkadaşlar. Yani bunların dışında yine benzer fiillerin dışında genellikle çoğu fiil to eki ister kendisinden sonra diğer fiile bağlanmak için. Forget, hope, learn, need, offer, plan, remember, start, want, would like bunlardan bazıları. Şimdi cümlelerimize baktığımızda I forgot to turn off the light. Bakın forget geçmiş hali forgot oldu. İkinci halini kullandık simple past zamanda. Düzensiz fiil olduğu için forget. Unuttum diyor neyi? Işığı kapatmayı. Turn off the light. Işığı kapatmak demek. To turn off the light diyoruz arkadaşlar. I hope to see you soon. Umarım tekrar görüşürüz, yakında görüşürüz anlamına gelen bir cümle. Yine bakın hope'tan sonra to ile fiile bağlandık. Burada to ile yine fiile bağlandık. Dolayısıyla kendisinden sonra yalın halini istiyor. To. Yine I'm learning, öğreniyorum. Bakın learn. Ama şimdiki zamanda kullanılmış. Yine fark etmez. Eğer kendisinden sonra fiil geliyorsa to istiyor. To drive. Araba sürmeyi öğreniyorum diyor. We need to arrive early. Erken gitmeliyiz. Erken gitmeye ihtiyacımız var diyoruz. Bakın need to istiyor. Need to arrive. Arrive varmak. Dolayısıyla to ile bağlıyoruz. She offered to help us. O teklif etti. Bakın geçmiş zaman cümlesi. Offer burada. Ne oldu? To istedi. Bize yardım etme teklifinde bulundu diyoruz. We are planning to go to France. Bakın plan, planlamak. We are planning şimdiki zaman cümlesi. Planlıyoruz to go. Bakın to ile bağladık go'ya. Fransa'ya gitmeyi planlıyoruz diyoruz. Remember to lock the door. Lock the door kapıyı kapatmak. Bu bir imperatif cümle arkadaşlar. Zorunluluk cümlesi, emir, emir cümlesi gibi. Dolayısıyla hatırla diyoruz kapıyı kilitlemeyi. Yani kapıyı kilitlemeyi unutma anlamına gelen bir cümle. Don't forget to lock the door da diyebilirdik. Evet. I want to go home. İstiyorum. Bakın I want to go. Go'ya bağlandık. To ile bağlandık. Home. Eve gitmek istiyorum. Would like'da da aynı şekilde. Bakın like'dan daha farklı olarak would like diyoruz burada. İsterim. I would like to buy a new computer. Yeni bir bilgisayar almak isterim diyorum arkadaşlar. Yine buradaki gibi geçmiş zamanda kullanırsak bu yapılardan birini, bu fiillerden birini yine fiili to ile bağlıyoruz değerli arkadaşlar. I wanted to go home. Eve gitmek istedim diyoruz bu cümlede. Evet arkadaşlar, böylelikle bu konumuzu da özet halde sizlere sunmuş oldum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.